Şey ya kaçıyorum lan. Saygılıca yapalım. Şey lan. Çek, çek. Oğuz! Oğuz! Çek, çek. Oğuz. Oğuz. yap bırak. Oğlum haberi burada mı duracaksın? Biraz gidim var abi. Ne abi ne yapıyorsun? İyi Hadi pozisyon. Kırmadan Kaysan'a Kamil bir yanına gel. Ha? Yan ya, ya, ya. ya. durak sonra. <laughs> <laughs> bakalım bakalım kaç tur bindirdi bunlara belli değil. Valla. <laughs> emre ufacık çocuk kıyıyor sen kıyıyor. Kaçın Emre. Kayma deyince başka anlamış ya. Kamil. Ağabey arkadaki altına bak. Bilmeseydin emin ben kaymaya gidiyorum şimdi abi en azından 1-2 yerde e <laughs> beni çeksene kanka Yavaş lan. benim tek kayma uzmanlığı kanlı morosu yani <laughs> onu ben hiç görmedim elini çek oğlum senin gözünün önünde mi kayacağım amınakoyim onu hiç görmedik değil. neye bak <gülüyor> <Adam>. <gülüyor> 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 Hadi dün <Sipin> attı <laughs> Şey ben oğlum yardımcı ol çocuğa lan. Ben İstanbul profesyonel kaydım <laughs> bunu. Kim <laughs> patenler çek. Profesyonel çak. derken kimlere kaydın yavrum? Hadi <laughs> oğlum. Oğlum bu monitörü kaymaya <laughs> benzer mi ya? Aa. Baksana ya. ya. <laughs> oğlum kanal mı <kararını> bilmiyorum. Kızı kızı kızı. Gel gel. Lan oğlum ölümden kaçalım. Oğlum yavaş ne al. Göremiyorum ben. Aç yaptım <laughs> Bacaklar böyle duruyor. Tabii. 5 santim yeter. Çaldım mı telefonu? Çaldım ben telefonu. Ne bileyim acı Çalmadım. Altısını ayağım çok acıtıyor ya. Abi, sen de onu acıt. Bibi'ni asseydin adam. Ha? Bibi'ni asseydin. Zehir aile tutturamamız. Zehir Kenan. koyayım. O kadar adamdan ders aldın. Abi oğlum ders değil adam bana. diyor ver lan amına karım ha. <laughs> Dengeli dur desek hepimiz dengesiz nasıl dengede bakıcaz Müzik Yerlerde salaklar <laughs> Alış mı düşer ya. Alır, alır, alır. Elimi çek, elimi çekiyorum. Çekiyorum. Geçir kanka, <kaçım>. geç <laughs> Ayağa kalkamıyor. Lan bunu kutup ya. Sesini düşüreceğim. Kalk lan. Bana gel. Girin yola. O ses kalklık yapıyor. Ses <laughs> Abone olun <alın> şimdi ya. <gülüyor> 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 şey <biliyorum. gülüyor>